Açık söylemek gerekirse statta ruh yok. Ruhun olmamasının tek sebebi bıraktığı enkaz. Hani Sayın Ali Koç'u çok severiz, sayarız, büyüğümüzdür ama bu onun enkazı yani. İlk yarıya geleceksek arkadaşın dediği gibi berbat ötesi bir futbol. Çağ dışı bir futbol. Büyük takıma yakışmayan bir futbol. Kesinlikle büyük takıma yakışmayan bir futbol. Tedesco iyidir, hoştur. Avrupa'da Belçika'dan kovularak gitti bu adam. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani bu takımın ilacı bana diyeceksiniz belki 3 haftada 5 haftada 3. teknik direktörüm. Evet abi, 3. teknik direktör yerli olsun. Önde baskı, topu sahip olan, büyük takım oynatan İsmail Kartal olur. Kesinlikle Aykut Kocaman değil bence. Severim sayarım, gelsin, büyüğümdür. Otursun sportif direktör olsun, yönetim olsun, başkan olsun. Ama teknik direktör olmasın abi. İsmail Kartal diyorum maalesef. Ama onun da arkasında duracak bir yönetim lazım. Yönetim olmadan İsmail Kartal'ı da gördük. Hakkını yediler. İçinden geçtiler adamın. Trabzon'da elinde meşaleyle havaya kaldılar. Bir de dalga geçer gibi. Şimdi ağzıma çok şeyler geliyor ama söylemek istemiyorum. Neyse, son sözüm İsmail Kartal. Başka türlü yok yani.
Eyvallah.
Var. Bu sene takımımızın şampiyon olacağından benim gene umudum yok ama başkanımıza ve takımımıza tebrik ediyorum yine. Maçı yendik ama hala 1-0 iken tedirgindik. Hep tedirgin geçiyor. En azından 2'yi bulalım. Yani bir takım seviyesi, taraftar çıldırsın. Öyle olmaz. Takım oturuyor, taraftar oturuyor. Çoğu kişi beleşe para alıp geçiniyor. Yani böyle olmaz yani. Futbolcular oynaması lazım.
Eyvallah.
Öncelikle Szymański'yi hiçbir zaman oynatmaması lazım. Hiç koşmuyor. Bugün gol attı ama bence gene şansı attı. Çünkü arkada boşa düştü. Öncelikle bu takımın yani teknik direktörü değişmeli.
Eyvallah.
Çünkü Ali Koç bombayı patlattı. Tedesco'yu bıraktı gene bize.
Biz bu kardeşiz. Biz Tedesco'nun gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şaka bir yana gerçekten kapalı savunmayı açabilen bir futbol yok. Asla penaltıya kadar hiçbir şekilde bizi rahatlatabilen, göz zevki verebilen bir hücum futbolu yok. Göz zevkini de geçtim. Gol atabilsek eyvallah ama sadece penaltıdan dolayı gol attık. Ve ikinci gol bulmamızın sebebi, tek sebebi de Antalyaspor'un biraz daha açılması gol yedikleri için. Bunun haricinde bizim gol atabileceğimizi düşünmüyorum. Nice maçında yenileceğimizi düşünüyorum. Skora aldanılmayıp Tedesco'nun gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki yeni başkandan beklentileriniz neler?
Zaten bunların bütün sorumlusunun Ali Koç olduğunu düşünüyorum. O yüzden Allah Saadettin Saran'a sabır versin, yardım etsin. Çünkü bu kadroyla, bu hocayla bence çok zor.
Fenerbahçe'nin kadrosu iyi değil mi şu an?
Kadrosu şöyle ya eksik, bir de oyuncular çok iyi birebir baktığınızda ama 9 numaramız mesela Dzeko gibi 9 numaramız olması gerekiyordu. Dzeko ile Tadic'i zaten çok arayacağımızı düşünüyordum. Bence şu anda öyle de oluyor. İleride top tutabilen ne forvetimiz var ne 10 numaramız var. O yüzden kadro aslında birebir baktığınızda iyi ama yapılanma olarak bence gerektiği gibi değil.
Eyvallah abi. Teşekkür.
Abicim 3 tane futbolcu vardı. Gerisi tıraş. Asensio, Skriniar, öbürküsünün ismi neydi ya?
Skriniar, evet. Bir de arada bir İsmail.
İsmail. İsmail sahanın yıldızıydı sahada. Antrenörün acilen gitmesi lazım. Acilen değiştirmeleri lazım antrenörü.
Peki yeni başkan ne yapması gerekiyor?
Başkan antrenörü değiştirecek abi. İlk hedefi olması lazım. Antrenörü çok kötü. Oyunu okuyamıyor. Szymański'yi bak ne kadar geç soktu oyuna. Değişiklikleri çok geç yaptı. Cenk Tosun'u çok geç koydu oyuna.
Yani bizim 60.
Müdahaleleri başarısız.
dakikada gördüğümüz oyunu adam 90. dakikada gördü.
Evet.
Daha önce müdahale etmesi gerekiyordu.
Çok geç değişiklikler yaptı. Oyunu okuyamıyor.
Hocanın acilen gitmesi gerekiyor.
Geçen hafta Allah'ını seversen 10 kişi kalmış Kasımpaşa.
Galibiyete bakmayın.
Mert Müldür'ün yanında şey oynuyor. Neydi o? Bartu mu ne? İki tane sağ bekle oynadık ya. Bartu'yu koydu yanına. İki tane 10 kişi kalmış takımın yanında iki tane sağ bekle oynattı ya. Orta sahayı bomboş bıraktı.
Eyvallah.
Hadi başarılar diliyorum. İyi günler.
Maç hakkında
Yani şimdi ben bugün 3. röportajım bu. 5 de olsa 10 da olsa vazgeçmeyeceğim. Yönetim değişti. Değişiyor da.
Haberi istemiyoruz.
Ya şimdi o toplara girmeyelim. Gerek yok. Ne kadar da Galatasaray konuşsalar da biz buraya Fenerbahçe için geldik. 10 puan da her zaman söylüyorum. 10 puan da geride olsak biz buradayız. 20 puan da geride olsak biz buradayız. Bu başka bir şey yani. Bunun tarifi yok. Şöyle söyleyeyim.
En büyük Fenerbahçe, başka büyük yok.
Olamaz zaten de.
Yeni başkandan beklentileriniz neler?
Ya beklentim yok aslında. Bu takıma kimi koysak oynatır. Maliyetlere baktığın zaman yanlış mıyım?
Ekonomi nasıl kanki?
Yanlış mı? Bu takıma kimi koysan oynatır abi. Öyle bir şey yok. Ben de gelsem oynatırım bu takımı. Asensio'su, osu, busu, Ederson'u. Bunlar çok yüksek maliyetli adamlar. Oynatırsın yani. Ama nedir? Saadettin Saran'ın da yanındayız. Ya bu takımın kim başına gelirse gelsin yanındayız. Bu takım sahipsiz değil. Benim tek isteğim var. 3 tane başkan yan yana otursun. Aziz Yıldırım, Saadettin Saran. Ben konuşurum abi. Ben konuşurum. Bu takımın iyiliği ise ben konuşurum abi. Yani kim olursa olsun ya. Saadettin Saran, Aziz Yıldırım, Ali Koç. Ya abi hepsi bu Fenerbahçe'yi savunan insanlar değil mi?
Eyvallah.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Öncelikle Tedesco'ya şunu söylemek istiyorum. Şu kadroyu artık bir yerine oturttursun. Gümbür gümbür gelmemiz lazım bizim. Gelemiyoruz ya. Penaltıdan başka gol atamayacağız neredeyse. Atmamız lazım. Pozisyon üretmemiz lazım. Özellikle gol olasılığı yüksek olması lazım. Tedesco sana söylüyorum. Gelirsin bu taraftar. Nereden geliyorum ben biliyor musun sen?
Eyvallah. Nerede?
Allah'ım bilmem ta nereden ettiği yerden geliyorum ya. Çok uzaklardan geliyorum. Tedesco. Olsun artık olsun. İyi akşamlar.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Olsun.
Bu arkadaş röportaj verebiliyor mu?
Tabii.
En büyük Fener, gerisine gerek yok.
Bitti bu kadar. Buyurun. Ne soracaksınız?
Sizin maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Maç hakkında hocamızdan maalesef ki memnun değiliz. Kazandığımız için mutluyuz ama hocayı acilen değiştirmemiz lazım. Çünkü takımın ruhunu geri alması lazım. İlk yarı kötüydük. İkinci yarı taraftarın yani bizim baskımızla kazandığımızı düşünüyoruz. İnşallah daha da iyiye gideriz.
Ben de aynen acil şekilde hocanın değişmesi gerekiyor. Aykut ve Volkan gelirse eski ruh, eski ateş burada canlanacak, inanıyorum.
Tipik bir Anadolu ikincilik takımı. 3 tane pozisyon var, 2 tanesi tesadüfen gol. Yani diyeceğim o ki yeni bir hoca, yeni bir başlangıç, ligin henüz başındayken iyi bir Türk hocayla, bu takımın mayasını bilen bir Türk hocayla, dünyanın en iyi adamını, sözüm ona en iyi teknik direktörü Mourinho'yu getirdik. Ne oldu? Elimizde patladı. O yüzden Fenerbahçe'nin mayasını bilen, hamurunu bilen bir adam ya İsmail ya Aykut. Ama evvelallah Fenerbahçe.
Eyvallah.
Sezon sonunda şampiyon olmak ümidi.
İlk yarı kötüydük ama ikinci yarı İsmail Yüksek'in performansı takım biraz daha iyiydi. Ama Saran'a istifa ediyorum buradan.
Maç izlemeye geldik. Keyifli bir maç oldu. Bundan sonra daha iyi olacak inşallah.
Peki yeni başkandan beklentileriniz neler?
Valla beklentimiz çok büyük. İnşallah bu sene, o sene bu sene olacak.
Amin.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Kısır başladık ama ondan sonra açıldık. İnşallah önümüzdeki sezonlar boyunca böyle devam ederiz. Önümüzdeki maçlarda da böyle devam ederiz. Yeni başkanımıza güveniyoruz.
Peki yeni başkan neler bekliyorsunuz?
Biz yeni başkandan şampiyonluklar bekliyoruz. 7 senedir şampiyon olamıyoruz. Bu sefer şampiyonluklar bekliyoruz yeni başkanımızdan. Güveniyoruz. Güzel başlangıç yapalım. İnanıyoruz takımımıza.
Daha kolay kazanmamız gereken bir maçtı. Hocanın tercihlerini çok beğenmemekle birlikte galibiyet aldığımız için mutluyuz.
Peki yeni başkan neler yapması gerekiyor bu takım düzeltmesi için?
Ya yeni başkanın birçok görevi var aslında. Fenerbahçe için önemli bir dönüşüm sürecindeyiz. Yani hocayla ilgili de değişiklikler bence gerekiyor. Bize son şampiyonluğu yaratan Ersun Hoca'yı ben takımda görmek isterim ama olur mu bilmiyorum.
Eyvallah, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Bence artık Ersun, İsmail Aykut hoca önemli değil. Asıl olanın Fenerbahçe olduğu, yılın sonunda da şampiyonluk ve şampiyonluklara ulaştığımız bir Fenerbahçe diliyorum ben. İsimler önemli değil. Oyuncular önemli değil. Herkes hata yapabilir. Artık kenetlenmemiz lazım. Hep birlikte şampiyonluğa yürümemiz lazım. Teşekkür ediyorum.
Geç gelmesi Fenerbahçe'nin zorlanmasına sebep oldu. Her zamanki hastalığımız. Son 10 dakika hop oturduk hop kalktık. İnşallah düzeleceğiz.
Maç hakkında öncelikle şöyle söylemem lazım. Rezil bir ilk yarı. Takım o kadar korkaktı ki ya, bir de o kalecilerinin çok şansı vardı. 10 kurtarış yapmış ilk yarıda, imkansız bir şey. Ama çok şükür Fener bugün kazandı. Umarım böyle böyle devam edip hocayı da daha kendini geliştirmeye fırsat bulur. İnşallah böyle böyle farkı kapatacağız.
Peki yeni başkan ne yapması gerekiyor?
Şimdi başkanın öncelikle İç alandan ziyade dış alanla ilgilenmesi lazım. Fenerbahçe'nin iç meselelerini başkan bize göstermeden halledebilir ama dış meselelerde bence yeni başkanın birazcık daha güçlü durması gerekiyor ve yapacağım dediği şeyleri çok zaman kaybetmeden yapması gerekiyor. Ya bu vaatleri gerçekleştirmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Mümkünse devre arasında da takıma en azından isim ve güç katacak transferler lazım.